3, 2, 1, kayıt. Merhaba arkadaşlar, Entropi'nin bu yayınında kampüsümüzde uzaktan eğitimi konuşacağız. Siz uzaktasınız.
Biz de eğitimdeyiz.
<laughs> Biz de
Uzaktan
Evet.
eğitimciyiz, eğitim camiasındayız, eğitim alanındayız. Zahit Hocam, senin konuşmalarını çarpı 2 yapacağız.
Sizinkilere de aynı yorumlar geldi hocam.
Ben hızlanmaya çalışıyorum
<laughs>
Ben konuşmadığım için sorun yok yani.
ya.
<laughs>
Hocam önce sizi tanıyabilir miyiz? Sizi soran arkadaşlarımız oldu.
Ben İsmail Akyüz, doktor öğretim üyesi, Sakarya Üniversitesi Sosyal Hizmet Bölümünde görev yapmaktayım. Memnun oldum arkadaşlar. Yani bakmayacağım dedim ama hadi son bir bakış atayım şöyle.
Hadi ben de bir bakayım şöyle.
Ben de
Sen de bakıyorsun
<laughs>
bakıyorum ya.
hocam da var. Hepimiz bakmış olalım.
Ve karşımdalar yani.
Ama onun dışında çok sessiz, sakin, kimse yok.
Hatta o kadar öğrenci yoktu ki artık biz öğrencilere ulaşalım diye bu <laughs> uğraşlara girdik.
Evet.
Hatta uzun süre sonra bugün iki öğrencimiz geldi.
O yüzden
Bu da ayrıca mutlu etti yani.
sağ olsunlar lokum getirmişler.
Mutlu etti bizi.
O da <laughs> mutlu etti bizi. O da çok mutlu etti.
Uzaktan eğitim konusu, öğrenciler çok şikayetçi bu konudan. Verim alamıyoruz diyorlar, odaklanamıyoruz diyorlar. Siz bir de hocalara sorun. Derse başladım. Anlattım, anlattım bir 5 dakika kadar. Hiçbir tepki gelmiyor. Ondan sonra o sohbet kısmına biri yazdı öğrencilerin. Hocam derse ne zaman başlayacağız diye. Lan 5 dakikadır anlatıyorum ben. Meğer oturumu başlatmamışım ben. Kendi kendime bir de espri falan da yapıyorum arada. Böyle komik durumlara da düşüyoruz. Biz de odaklanamıyoruz. Yani bir kameraya karşı, ekrana karşı ders anlatmak hiç hoş değil.
Tepki yok.
Öğrencilerle göz teması kuramamak, işte seslerini duyamamak, espri yapamamak, karşılıklı böyle hal hatır soramamak, çay içememek, aksiyon alamamak bizi üzüyor.
Reaksiyon alamama.
Bir şeyin kıymeti yokluğunda anlaşılır ya. Kampüsten, şehirden, üniversiteden uzak kaldı arkadaşlar. Neleri kaçırdılar onu şey yapmak istiyorum. Yani dersse dersi yapıyoruz uzaktan eğitimde.
Şu kurumuş yaprakları kaçırıyorlar. Şu mevsimi, şu dönemi, şu manzarayı. Yani hani kantinlerimiz bile kapalı şu an. Kantinde oturup böyle belki bir ders arasında içilecek bir çay kahve, bu bile özlenir bir durumda şu an. İşte makinelerden alışveriş yapıyoruz. Ya da dışarıdan alıp öyle geliyoruz kampüse, okula. Bu evet bizim hayatımızda da ciddi bir farklılaşma yaşanmasına yol açtı yani.
Yalnız var ya, öyle bir trafik var ki çocuklar diyecekler ki ya hani boştu kampüs, habire birileri geçiyor, arabalar geçiyor falan. Kampüs sadece sınıftan, dersten ibaret değil. Kampüs demek aynı zamanda kütüphane demek. Kampüs demek kantin demek. Kampüs demek öğrenci evi demek. Kampüs demek kongre merkezi veya işte bir konferans salonu demek, sosyal etkinlik demek.
Etkinlik.
Kampüs demek tek başına işte ağaçların altında oturmak demek.
Yani ders derste öğrenilir Cümlesinin esasında ötesinde yani ders kantinde öğrenilir. Ders işte hani bir çay içerken arkadaşına ya hoca derste ne anlattı diye muhabbet ederken öğrenilir. <laughs> Yani maalesef şu an bunlardan mahrum durumdasınız belki.
Evet.
Toplu taşımada
Yaban domuzu mu acaba ne o?
Kardeş bir şey diyeceksen gel burada söyle, kameraya söyle.
<laughs> yani <laughs> siz hayırdır gençler burada toplandınız diye.
Yalnız geliyor hocam.
Evet, burası karışacak vaziyet alın. <laughs>
Uzaktan eğitimin faydaları.
Canlı yayın yapmamanın faydaları şu an. <laughs>
Daldım İhsan Zahit Hocam.
Daldım, bir durgunluk geldi hocam ya.
Bitirelim istiyorsan. Şu an zorla oturtulmuş modunda <laughs> Zahit.
Yani <laughs>
Yok yani durgunluk geldi, bilmiyorum havadan mı şeyden mi anlamadım.
Ben şeyi çok merak ediyorum. Ya tabii bu belki çok uygun bir şey değil ama öğrencilerin tamamını bir düğme olsa şöyle bassam ders işlerken biz göremiyoruz öğrencileri. Ama bir düğme olsa bir bassam şöyle o anlık yani kim ne yapıyor hemen görsün.
hayır, hayır, <laughs> hayır. <laughs> Basma, basma.
Şöyle yatmış ayaklarını uzatmış falan arkadaşlar. <laughs>
İhsan hocam çok itiraz ettiniz.
<laughs> Hayır.
<laughs> Hayırdır?
<laughs> Hayır yani <laughs> yok yok.
Yani şimdi sınıf ortamında herkes hanım hanım, efendi efendi oturuyor, dersini dinliyor. Ev ortamında nasıl ders dinliyor acaba öğrencilerimiz?
Ailesiyle yemek yerken
Ailesiyle ise çok iyi hocam yani. Telefonu açıp koyup kenara.
sesini kısıp
Sesini kısıp.
Ya da bilgisayarı açıp telefonda PUBG oynayıp.
<laughs> yani
Aynen.
<laughs> Anneler de bazen katılıyor derslere. Katılıyormuş yani dinliyormuş. Öğrencilerden öyle dönüt alıyoruz. Hocam annemle izledik diyor. Annem çok beğendi diyor. <laughs> Ya bundan sonra peki devam eder mi sizce uzaktan eğitim? Hayatımıza girdi. Tamamen çıkar mı? Veya ne kadarı kalır?
çıkmaz.
Çıkmaz. Bence de çıkmaz.
Çıkmamalı da. Çok iyi bir alternatif. Güçlü bir şey. İyi bir araç. Bence devam etmeli yani. Ha, %100 değil belki ama hocalarımız ve öğrencilerimiz bu imkandan faydalanmalılar bence.
İmkan olarak da görüyorsun yani hocam.
Evet, imkan olarak görüyorum yani. İyi bir alternatif. Yoklukta durumunda kullanılabilecek iyi bir alternatif yani.
Bence altyapı da önemli. Yani önce yeterli altyapının oluşturulması lazım uzaktan eğitim için.
Ona göre materyal hazırlamak lazım.
Evet.
Ya mutlaka ya burada ideal bir durum olarak hani bir temel eksiklik veya kimse mağdur olmayacak şekilde bahsettiğimiz şey yani. Hani araçlar temin edilmeli, işte bağlantı temin edilmeli.
Aynaya gerek olmamalı belki, arkadan ayna koyup da sınava girerken Onlar çok eleştiriliyor.
Sonrasında <laughs>
O neymiş ya?
Bazı üniversiteler hocam sınava gireceğin zaman arkaya işte 80'e 80, 60'a 60 ayna koyacaksın. İşte ona göre sınava gireceksin.
Etrafını göreceğim diyor.
Her şeyi göreceğim diyor. Ona göre gireceksin diyor. Ve aynayı siz alacaksınız diyor. Bazıları kendisi ayna kargoluyor evlere. Öğrenciler sınava gireceği zaman kullansın diye.
Vay be.
Biz yine insaflıyız galiba. Biz en fazla bu saatte sınav saatinde WhatsApp'ta ne işin var diye öğrencilere <laughs> mesaj atıyoruz.
Hocam teknolojinin geldiği yerde
Yani kopya çekiliyor diyorsunuz kısaca.
yani hani öyle demeyelim şimdi, kimseye ben
<laughs>
Yani masumlaştırmayalım bence bunu.
şahit olmadım. Yani bazı araçlar farklı şekillerde kullanılabiliyorlar.
Öğrenciler problem olarak gördükleri her şeye bir çözüm üretiyor.
Üretmişler, üretiyorlar yani hani bu noktada.
Aslında problem çözme becerileri açısından çok önemli yani.
Evet, kriz yönetimi. Yani siz ne kadar önlem alırsanız alın zaman zaman işte o kriz o çözülebiliyor yani.
Yüksek lisans, lisansüstü için daha doğrusu güzel bir imkan uzaktan eğitim. Şahsen ben kullanmayı düşünüyorum bundan sonra. Geçen senelerde Erzurum'dan gelen bir kız öğrencimiz vardı. Her hafta Erzurum'dan yüksek lisans dersine girmek için geliyordu. Uçağa biniyor, geliyor. İstanbul'da iniyor, oradan işte otobüsle geliyor. Bir daha akşam gidiyor, uçağa biniyor, geri dönüyor.
Gelebilir.
Bir de eğitimle iş, yani iş durumu da çakışabiliyor. O kişi çalışan olabiliyor,
Evet, çalışıyor.
Çalışıyor, izin alamıyor.
izin alamıyor. Ya bazı üniversitelerde haftanın 3 günü ders oluyor mesela. 3 gün gitmesi gerekiyor.
Tabii bir üniversite öğrencisi için söylüyorum. Hayatında ilk defa bu kadar uzun süre evinde kaldı. Yaklaşık bir senedir sürekli evdeler. Aile içi ilişkilere yansımaları ve bu konuda senin arkadaşlara söyleyeceğin neler olur? Ne dersin İhsan Hoca?
Niye bana baktınız bir an?
<laughs> Hayır.
<laughs>
Bir betimleme yapsak nasıl bir şey çıkar karşımıza? Ortalama bir Türk ailesi. Ne yaşanıyordur evlerde mesela?
Kalk kız soğan doğra diye anne önce. <laughs>
Tamam ders orada çalsın, sen aç geç mutfağa <laughs> şu yemeği hazırla şeklinde olabilir yani.
Kardeşler arası ilişkiler nasıl? Yani sadece eğitim odaklı düşünmeyin bunu yani. Bu uzun süre evde kalma üzerinden. <laughs>
Yani şartlar zorlanır. <laughs> Kişilerin bu kadar uzun süre daha önce olmadığı için o direnç noktaları veya insanların birbirini tanıması her zaman çok olumlu bir şey olmayabilir. <laughs> Daha olumsuz şeyler de çıkabilir yani bu anlamda.
Ya hocam düşünsenize hep aynı insanları görüyorsunuz evde. Her gün.
Ulan ailen kimi göreceksin?
Ya ailen de yani kardeşlerinle iyi anlaşırsın uzaktayken, evdeyken birkaç ay beraber kaldıktan sonra <laughs> olayın farklı yönü ortaya çıkıyor.
<laughs> Yılan. Hadi şunu sorayım. İlişkiler pekişmiş midir, yıpranmış mıdır?
Pekişmiştir. Kesinlikle pekişmiştir.
Yıpranmıştır. Kesinlikle yıpranmıştır.
Oba.
<laughs> Yani arada yıpranmalar olabilir.
<laughs>
Yani o zorluk peşi sıra birlikteliği de güçlendirir. Ben böyle düşünüyorum.
Ben de diyorum ki arada pekişmeler olabilir ama o zorluk birlikte yıpranmayı da güçlendirir.
<laughs> İlk fırsatta diyorsun yani.
Yani
Yok, bence hani bundan sonra yaşanacak başka bir zorluk durumuna karşı o şu an yaşanan kriz durumu, evet.
Bağışıklık kazandı insanlar.
bir soralım hocam. Arkadaşlara soralım. Bu süreç devam etsin, evde biz ailemizle güzel vakit geçirelim veya ailemle çok mutluyum diyenler bunu belirtebilir. Ya da artık bu süreç bitsin, biz şu evden bir kurtulalım diyenler yazsın.
Abi, ailemi çok seviyorum.
Ama yönlendirme var.
Bir dakika.
Yönlendirme yok.
<laughs>
İkisini de söyledim.
Hayır, orada bir parantez içinde şunu da. Yani evet ailemi çok seviyorum ama hani biraz uzakta olmak da iyidir mi diyor arkadaşlar.
Hocam
Hayır, burada tabii ki biraz uzakta olmak iyidir derler böyle bir soruya.
Evet yani Zahid hocam sen şey yaptın yani.
Bu yönlendirme var hocam. Bak.
nasıl yönlendirme hocam?
<laughs>
Ailesini sevmiyor demedim ben zaten ama yıpranmıştır yani birlikte olmak artık yormuştur onları çok fazla.
Şaşırtmaçlı.
Düşünseniz hocam normalde Hı, tamam.
Bu süreç bitti. Bu süreç bitti. Ve normale döndük. Sonrası için ben diyorum ki aile içi ilişkileri daha güçlenmiştir.
Ya sonrası için olabilir.
Ben bunu kastediyorum.
Ben o an için yıpranmıştır artık evden çıkmak istiyordur, kaçmak istiyordur.
Ben bunu kastediyorum. Yok. <laughs> Yani hani veriyor ateşi, aradan veriyor gazı hocamız. Yok, bu konuda benim şeyim böyle yani.
Evde şimdi durumları iyi midir mesela hocam? Sonrası değil ama şu an için mesela.
Şu an için iyi olmayabilir ihtimal dahilinde. Ama
Peki hangisi ağır basıyor? Yıpranma mı, pekişme mi şu an? Sabah kalktığında mesela annesini öperek uyandıran çocuklar, anneciğim sana kahvaltı hazırladım
Ya
şartları
diyenler.
normalde Zahid kimse yapmıyor ki onu.
zorlaştırma hocam yani. <laughs>
Niye hocam yapabilir? Niye yapmıyorlar? Mesela öğrenciler ya da insanlar.
Ya o ayrı bir şey. Yani bu uzaktan eğitim veya pandemi sürecinden <laughs> bağımsız.
Hocam pekiştiyse yapar canım, onu da yapar işte.
Yani.
Gider mutfağa, ah anneciğim der, bir şeyler hazırlar.
Ya o noktaya gelmemiştir daha ya.
Babacığım der.
Ya evet hani <laughs> o noktada. Ama ilk dönem şeydi pandemide işte yoğurt, ekmek, evde yapılabilecek bilimum.
Her şey deneniyordu değil mi?
Evet <laughs> yani bir deneme süreci vardı yani.
Ele avuca sığmıyor. Zahit hocam esnemeye başladı.
<laughs> Ya karanlık çöktü yayının başına göre güneş battı filan
Yok ya şey değil. <laughs> Yani
Ya arkadaşlarımız, ikinci öğretimdeki arkadaşların da özlemini gidermemiz lazım.
yani.
<laughs> doğru.
Karanlıkta nasıl oluyor kampüs?
Hocam bitirelim.
İyiydi ya.
Hocam bitirelim daha.
<laughs> Bitirelim bence de.
<laughs>
Yeter da.
İyi bakalım. Uzaktan eğitim hem öğrenciler açısından hem hocalar açısından hem aileler açısından gerçekten yürütülmesi zor bir süreç.
Ama hayatımızın içinde artık.
Arkadaşlarımıza birkaç tavsiyede bulunup öyle bitirelim madem. Umudunuzu kaybetmeyin arkadaşlar. <laughs>
Buraya döneceksiniz.
Geleceksiniz. Şöyle düşünün. İspanyol gribi 60 yıl sürmüştü. Zor bir süreç oldu. Bu süreçten ne kazanabiliriz ona bakmak lazım. İhsan Hocama katılmayı ben çok istiyorum ama hani aile içi ilişkilerin <laughs> pekiştiği düşüncesine <laughs> pekiştirmeye çalışabilir arkadaşlarımız.
Evet.
Bir daha aileleriyle bu kadar uzun süre vakit geçiremeyecek belki arkadaşlar. Psikolojilerini sağlam tutmaya çalışsınlar. Kardeşlerinizle iyi geçinmeye bakın. Anne babanızı üzmeyin. Anne babalar bu videoyu izliyorlar mıdır?
İzliyorlar.
İzleyen vardır yani hocam.
İzleyebilirler. Anne babalar siz de lütfen gençlerin psikolojisini anlamaya çalışın. Onlar için de kolay değil. Öyle.
Öyle.
Bitirelim.
Bitirelim. Sağlıklı güzel günlerde buluşmak temennisiyle şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.
Evet. Hoşça kalın.
Elveda. Görüşürüz.
Kameraya bakarak bitiriyoruz.
Kameraya mı bakıyoruz?
<laughs> En eğlenceli kısmı burası. <laughs>
Bu sefer bitirdik ama.
Evet.
Hoş.